Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile'de etkinlik oynayacağız. Yeni etkinlik geldi, Spring Water. Yani bahar tatili. Şu an Egemen Ahmet Han'ı bile çektiğimiz biz, biz bazen aynı anda videoya giriyoruz. Arkadaşlar Forster paketi var.
Aha.
Ben daha etkinliği anlayamadım. Bakınacağız. <clears throat>
Sulama kabı verdi beş tane.
Sulama kabı bir işe yarıyor muhtemelen.
Aldık. Aha.
Evet arkadaşlar, şimdi etkinliği inceliyoruz. Buradan bahar geldi diyor. Bahçe hediyelerine gideceğiz.
Burada bir şeyler diyor.
Arkadaşlar burada muhtemelen bir ödül alacağız arkadaşlar. Şu yumurta şeyi bir şeye yarayacak gibi. Yumurta avı. Ve burada da arkadaşlar Brand burada.
Oha,
Herkese merhaba arkadaşlar.
Brand burada arkadaşlar. Bu çarkı nasıl atıyoruz? Açıyoruz.
Nasıl açıyoruz?
Ben anladım.
Şeyle açıyoruz. Orada
Yumurta şeyiyle.
Oha. Şu anda Barış'ta Egemen de videoda.
Arkadaşlar.
Mahalleye geldik bir de. Mahalle de var arkadaşlar.
Mahalle. Arkadaşlar mahalleye geldik şimdi. seksen beş artı oyuncu evde.
Etkinliğimize girdik.
Kasperler.
Öyle yere doğru koşan.
Oha arkadaşlar, nasıl yapmışlar?
Buraya gelmiş.
Oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Ve
Asensio burada.
Evet, dört bahar tatili diyor.
Nasıl yapmışlar?
Girdik. Bakalım.
Hepsi seksen beş artı arkadaşlar.
Hepsi burada.
Hemen etkinliğimize
Mahalle puanı değil mi?
Evet.
Benderler bedava.
Bakalım arkadaşlar.
Abi bahar.
Eğer oraya girebiliyorsak.
Ee, arkadaşlar şu anda giriyoruz.
Arkadaşlar.
Dümdüz yardırırsak iki bender de bedava. Hatta birini seçebiliyoruz.
Ya, yağmur, çamur, mahalle, bahçe hediyeleri.
Griezmann veya bir şey bedava mı?
Bilmiyorum.
Evet, şu anda arkadaşlar etkinliğimizi inceliyoruz.
Yağmur, çamur var arkadaşlar. Ona da bir bakalım.
O yumurta av fişi.
Sulama.
Egemen hepsinden birer tane çıkacak.
Hemen yumurta avına da gidelim arkadaşlar. Bakalım.
Kime ilerleyeceksek ona göre Egemen.
Oha.
Anladım. Aa.
Üzülme puanıyla alıyoruz arkadaşlar.
Yağmur çamurdan gidiyoruz arkadaşlar. Bir bakalım biz oraya.
Bakalım.
Mahalle puanı var burada.
Evet.
Sulama kabı ne işe yarıyor acaba?
Şu anda arkadaşlar
Sulama kabı şeye yarıyor. Oradan bir şey açıyoruz. beş tane mor hediye şeyinden çıkarırsak iki yüz tane şey alıyorsun. O açmadan.
Hmm.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bir kez daha bakalım ben. Gene bakayım.
Bakalım arkadaşlar. Buraları görüyorsunuz.
Kavun puanı ne işe yarıyor acaba?
Şunu harcasak mı? Kavun puanı alak.
Ne işe yarıyor?
Bir işe yarıyordur.
Ben aldım kavun puanı o zaman. Mağazada yarıyordur belki.
Aldık arkadaşlar.
Nereden?
Gördüğünüz gibi. Şeyde Ahmet bahçe hediyelerinde.
Kavun puanı. Burada coins de kasabileceğiz ha.
Arkadaşlar bunları aldık.
Hava puanını alalım arkadaşlar.
için.
Sulama kabı buraya geliyor.
O mordan nasıl alıyorduk Egemen?
Burada. Aha. Arkadaşlar burada bin iki yüz elli cevheri açarak çıkartma şansınız var. Buna değer mi bilmiyorum ama
bin iki yüz elli cevher var arkadaşlar. Bana daha bu akşam üç bin yedi yüz elli geliyor.
Şu anda arkadaşlar
bana geliyor bu akşam.
Sana bu akşam mı?
Evet.
üzüm puanı lazım.
Aa.
Evet, sana yarın.
Bana bu akşam.
Yarın.
Bu akşam.
Olabilir.
Bak şu an alıyorum.
Alalım arkadaşlar.
üç bin yedi yüz elli cevher aldık arkadaşlar.
Cevherimizi alalım.
Şu an ben alamıyorum.
Cevherimiz dört bin sekiz yüz yetmiş oldu ama açmak var mı? Yani açsak mı?
Ve arkadaşlar bakalım bizimki kaç oldu? Bizim beş bin beş yüz doksan arkadaşlar. Ama onu beş bin altı yüzden
Bizde
Arkadaşlar şurada
tamamladık.
arkadaşlar alamıyorum ben.
bunlar var.
Bizde yetmiş iki beğeni etkinlik yani
Arkadaşlar cevherle ne aldım? Hani belki yorumlarda yazmak isterseniz.
Bahar tatili Forster falan
iki üç gün sonrasında alırız arkadaşlar.
Takımımız bu arkadaşlar.
gelmiş arkadaşlar.
Takımı bu yani.
Tamam.
Mahalle puanıyla alabiliyoruz yani arkadaşlar.
Galatasaray aldım takıma. Mendy, Marcelo,
Burada ne veriyor?
Egemen üzüm puanı mı yarıyor?
Mendy.
Mahalle puanı veriyor.
Üzüm puanı mı yarıyor iki yüz tane şey almaya?
Ha?
Mor diyorsun.
Mor şeyi bin iki yüz elli cevhere açarsan. Ama o da değmez bence.
Tüm mahalle ödüllerini alırsan Rivaldo'yu veriyor sana bir
Değmez arkadaşlar bin iki yüz elli cevher açmaya.
Arkadaşlar etkinlik güzel.
Mahalle puanı abi.
Ama bunu alabilirsiniz arkadaşlar.
Beğendim yani arkadaşlar.
Çünkü çıkan bin iki yüz elli harcayalım mı?
Mahalleden alacağımız oyuncular var. Nereye?
O açma çarkına.
Brandt'ın oraya.
He. İlk gelen değerli çünkü.
Ben harcıyorum. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar.
Açtık arkadaşlar.
Bastım şöyle bin iki yüz elli cevher verdim.
bin iki yüz elli cevher verdim.
Ve ilk paketimizi açıyoruz.
Açtık arkadaşlar. İnşallah Burak gelir. İnşallah Burak gelir.
İnşallah Brandt veya Acosta gelir arkadaşlar. Biri gelsin.
İnşallah doksanlık gelir. Haydi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
İlk paketimizi açtım
üç, iki, bir
Ne olur?
ve
ve kim geldi bakalım?
seksen dokuzluk Ayrton geldi.
seksen altılık geldi.
Direkt gidiyorum pazara.
yüz açtık. Ve buradan yirmi sulama kabı. Arkadaş üç kere açarsak çok şanslıyız.
Arkadaşlar bu bu kadar eder.
Açarız arkadaşlar biz.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Hemen gidelim pazarımıza.
Messi ooo. Yine bitti.
Kaça gidecek? Ha, çok düşmüş.
Şöyle ben koyacağım arkadaşlar bunu. Bu fiyata gider mi bilmiyorum. Gidebilir belki.
yüz elli bin. Gitmez arkadaşlar, bu kadar iyi.
Sulama kabını da alalım arkadaşlar. Üzüm puanıyla alabiliyorduk değil mi?
üç kere açarsan üç tane mordan veriyor.
Ben açacağım ya.
Al o şeyi bitiriyor.
Arkadaşlar bir kere daha aldım ben.
Arkadaşlar iki kere daha alacağız.
Şöyle bir daha alacağım.
İki kere daha alacağım arkadaşlar.
Cevherimiz bin yüz yirmi kaldı ve iki paket açacağız şimdi arkadaşlar.
Biraz.
Bastım.
Bir tur daha.
Hadi bir usta diyorum.
Ve bin sekiz yüz elli kaldı.
Ve arkadaşlar basıyorum çıldırma ana.
İki paket daha açtık arkadaşlar.
Hani inşallah gelir. Hadi yey. Hadi be. Ve arkadaşlar Gross doksan bir gen.
seksen yedi Oğuzlar.
İlk oyuncum çıktı.
Bir daha bastık arkadaşlar. Hadi Burak. Hadi Burak.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İlk usta oyuncum.
Beceri çıktı. Olmadı arkadaşlar.
Bahar etkinliği olan dördüncü mevsim bahar etkinliği.
Olsun. Bunu alabilirim.
Şöyle bastım arkadaşlar ve şunu da bir
Şimdi mahalle puanları mahalle puanları
yapacağım.
arkadaşlar
Kimi çıkardım Barış?
doksan birlik M O.
dört bin puan yaparsanız arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi bir tane daha açacağız.
Bir daha arayacak mı?
yüz tane daha var.
Son çevirin.
Son çarkım.
Cevherin kaç?
bin yüz yirmi. Hadi o zaman bir usta daha diyorum ve beceri geliyor.
üç tane var.
Sonuncusu tutmadı.
Ee,
Bir ustayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi üzüm puanı alacağız. O yarıyordu değil mi? Üzüm puanları da yarıyor mu?
üç tane alacağız. Mor hediyeden. Bize beş tane lazım.
Üzüm puanı mı?
arkadaşlar
Abi
İki tane daha lazım. Nasıl alacağız?
nasıl alacağız?
Allah'tan bu oyuncuyu satmışız. Satmasak eğer
Nasıl alacağız arkadaşlar? Bakacağız.
hemen seksen beş artı atacağım ama şunları
Neyse arkadaşlar.
Üzüm.
oynamam lazım.
Videomuzun sonuna geldik.
Şöyle mağazaya bakıyorum ben arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like kanala ilk önce söylemeden arkadaşlar ben şöyle mağazaya bakayım.
Şöyle arkadaşlar alabileceğimiz hiç paket yok mu ya?
Ücretsiz açalım.
Hiç paket yok ya.
Hiç paket gelmemiş herhalde.
O zaman arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Bye.